Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'na taraf olması ve güncel florlu sera gazları yönetmelikleri doğrultusunda Türkiye soğutma pazarı Avrupa'daki etkinliğiyle de paralel olarak doğal soğutkanlı sistemler ve düşük küresel ısınma potansiyelli sistemlere yönelim göstermeye başladı. Biz de Daikin olarak iki bin elli yılına kadar sera gazı emisyonunu net sıfıra indirme hedefi olan ve bu noktada sektörde öncü rolünü kendine misyon edinmiş olan bir firma olarak doğal soğutkanlı ve düşük küresel ısınma potansiyelli soğutkanlı çözümlerimizi hem sektördeki paydaşlarımıza hem de son kullanıcılara sunuyoruz. Bütün ürün geliştirmelerimizi, Ar Ge'lerimizi ve pazarlama faaliyetlerimizi bu noktada devam ettiriyoruz ve geliştirmeyi hedefliyoruz. Dünyanın birçok noktasında olduğu gibi Avrupa'da da aktif olan Türkiye'deki üreticilerimiz ve uygulayıcılarımız bu hususlar doğrultusunda yüksek enerji verimliliği sunabilecek ve çevre dostu olan çözümler noktasında kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Ve bu noktada faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Daikin olarak biz de sektördeki paydaşlarımıza ve son kullanıcılara yüksek enerji verimliliğine sahip Daikin teknolojilerini içeren düşük küresel ısınma potansiyellerine sahip soğutkanlı veya doğal akışkanlı çözümler sunuyoruz. Bu noktada en fazla ön plana çıkardığımız, uzun süredir Avrupa'da ve Türkiye'de uygulamalarını yaptığımız Zeas kondanser ünitelerimizden bahsetmek isterim. Zeas kondanser üniteleri, Daikin'in seksen yıllık Ar Ge geçmişi sonrası geliştirdiği Daikin D C Inverter teknolojisine sahip kompresörleri içeren Economizer teknolojisi standart olan kondanser ünitelerimiz. Zeas kondanser ünitelerimizin yeni modeli olan karbondioksit Zeas ünitelerimizin lansmanını yakın zamanda Avrupa'da yaptık ve ilk uygulamalarına başladık. Kısa süre içerisinde Türkiye'de de hem soğuk depoculukta hem perakende sektöründe karbondioksit bu kondanser ünitelerimizle bir çözüm geliştirmek, uygulamalarımızı yapmak ve sonraki projelerde sektördeki bütün paydaşların uygulaması için teşvikte bulunmak istiyoruz. Geniş soğutma ürün gamımız sayesinde ve tarladan sofraya mottomuzla soğuk zincirin her halkasına doğabilecek ihtiyaca karşılık ürün sunabilmekteyiz. Bu sene lansmanını yapacağımız yeni bir ürünümüz de Daikin markalı ilk monoblok ünitemiz Monoblock of the Future, geleceğin monobloğu olarak adlandırdığımız kompakt ve doğal soğutkan propan içeren ürünümüz. Bu ürünümüz hem Daikin markası taşıyacak olup hem de inverter teknolojisine sahip olacak ve küçük soğuk depo uygulamalarında kompakt, esnek ve enerji verimli, çevreci bir çözüm sunabiliyor olacak.
Gün geçtikçe varlığını hissettiren global gıda krizi, özellikle gıda güvenliğini ön plana taşımamıza sebep olmakta. Bu noktada soğuk zincirin her halkasında gıdanın güvenliğini sağlamak amaçlı uzaktan izleme kontrol sistemleri önem kazanmakta. Daikin olarak biz de sunduğumuz çözümlerde uzaktan izlemeye önem vermekte ve önermekteyiz. Hepimizin Dünya Soğutma Günü'nü kutlarım.
Daikin, doğru hava uzmanı.